Merhaba arkadaşlar, hayırlı günleriniz olsun. Arkadaşlar köye geldik Oğuzhan'la. Ee, tavukları saldım. Ablamın bu, bu dövüş horozu arkadaşlar. Benim o şeyleri dövüyor. Benim tavuklarımı, horozlarımı dövüyor. Benim beyazlarım komple horoz arkadaşlar. Hiç bunlardan şey çıkmadı. Şunun güzel ötüşüne bak. Hadi bir tane öt bakalım. Öt bakalım hadi. Çok yaramaz bu. <laughs> Çok uzun ötüyor. Ah canlarım, canlarım benim. Yeşilliği mi özlediniz? Ben size her hafta, ben her hafta geliyorum arkadaşlar. Bunların yeşilliğini falan koyuyorum içeri. Ay, şunların güzelliğine bak. Siz ne özlediniz bakalım. Siz ne özlediniz? Öbürküler nerede? Ama daha siyahlarım yumurta, ferikler yumurtaya gelmedi arkadaşlar. Oy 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 oy. Allah nasip kısmet ederse yılbaşını köyde geçireceğiz canlar. Ya yılbaşı da değildi işte, Oğuzhan'a bir eğlence olsun. Benim bu horozcu var, horozumu dövüyor, bunu dövüyor, bunu, bunu. Bunu dövüyor değil mi oğlum benim? Çili beyim. Çillim. Çillim. Çilli kızım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle birazdan şu yüklerimizi taşıyalım, sobamı bir yakayım. Şöyle bir bahçeleri dolaşacağım. Bahçeleri şöyle bir gezeceğim. Çok özlemişler bunlar. <laughs> Halbuki da geçen e, cumartesi pazar geldim. E, pazar günü iki saatte hallettim. Altlarını falan temizledim. Öyle gitti. Evet arkadaşlar. Girdik evimize, salona. Geçen hafta geldiğimizde salonun tekrar halılarını değiştirdik. Bir temizlik yaptık arkadaşlar. Yılbaşında çünkü e, köye gelince de köyde gelenim gidenim oluyor. Şimdi günlerini azaldıkça Oğuzhan'ın gelenimiz gidenimiz oluyor arkadaşlar. Allah eksik etmesin. Şimdi ne yapacağım? Şimdi bir güzel önce ilk önce zobamdan başlayayım. Şöyle zobamı yakayım. Ama ondan önce şöyle çıkalım balkona. Bir balkondan köyün görüntüsünü alalım. Köy ne kadar sessiz arkadaşlar. E, camide Kur'an varmış. Ama biz yetişemedik. Böyle. Şöyle güzel bir görüntü alalım. Daha bir e, bugün iki, iki gün köydeyim. İki günde bir video daha çekerim. Bu bizim düldül.
Bakın arkadaşlar, yaprakların arasında kalmış e, üç tane elma var ağaçta bak. Bir, iki, şu da üç. Üç tane elma var. E, kar yok arkadaşlar. Bu sene e, hava e, şey ılıman gidiyor. Bu sene çiçekler, erikler erken açar. Bakalım arkadaşlar, şimdi ilk etapta sobamıza odunlarımızı koyduk. Şöyle elime çıramı da ettim, getirdim. Bu çırayı biz kız kardeşimle ormandan ettik. İlk yakışımızda başarılı olabileceğiz mi bakalım. İlk etapta yanıncaya kadar tütüyor. Şu çıramızı yakmayalım. Evet arkadaşlar, sobamızı yakmayı becerdik. Üzerine hemen çaydanlığımızı da koyduk. Çünkü bize sıcak su lazım. Şimdi biraz evimiz ısınsın. Sonra beş altı ekmeklik bir hamur yoğuralım. Ee, akşam yemeği ne yapacağız onu kararlaştıralım. Sonra güzel bir buzdolabını silip aldıklarımızı yerleştirelim. Niye bağırıyorsun? Ne oldu sen? Oraya çıktığında niye ötüyorsun? E ben sizi dışarı çıkardım işte, gezinsenize biraz. Siz büyümüşsünüz. Siz bayağı büyümüşsünüz. Bayağı büyümüşsünüz siz. Hani o küçükken duruveriyordun ya bana, gelsene. Sen orada ne yapıyorsun? Orada ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun?
Ya hayırsızlar, niye gelmediniz siz camiye?
Oğlum yeni geldik daha.
Yeni geldik dediğin yine yarım saat olmuştur Satı.
Olmadı vallahi, zobayı yaktım bir sadece işte. Koşuştura koşuştura zobayı yaktım. Gün Güneş! Güneş! Ben geldim. <laughs> Bak Gülten ne güzel dülbet yakışmış sana.
Ay teşekkür ederim. Mevlüt'ten geliyoruz ya.
Arkadaşlar, sobanın kenarına kenarına sokuldum. O kadar soğuk var yani köyde. Şimdi hamurumu dedim, hemen hamurumu yoğurayım. Arkadaşlar biz ekmeğimizi e, sadece su, gördüğünüz gibi ılık su.
Tuz, maya, unla yoğururuz. Kesinlikle kesinlikle biz süt, ekmek yaparken süt, e, yumurtaymış, yağmış öyle şey koymayız. Öyle şey koyduğumuz zaman ekmeğin ömrü kısalır. O zaman günlük yapacağım onu. Çörek niyetine yapacağım. Bu köy ekmeği arkadaşlar. Saf doğal köy ekmeği. Şimdi ben bunu böyle bir güzel yoğurayım. Ben e, Zonguldak'a gelim Zonguldak'ta arkadaşlar. Köye gelim köyde. Bana boş durmak yok. Bana şöyle sırt üstü yatıp da dinlenmek falan yok. <laughs> Yasak bana. Şöyle. En azından e, yedi sekiz ekmek çıksın. Zaten pazar günü dönülecek. Hiç fayda etmez. Çok soğuk arkadaşlar. Salonun ortasında inanır mısınız sofra bezini serdim. Hamurumu dedim yoğurayım. Kıpırdanmıyor. Dışarıları içerilerden daha sıcak. Ben köyde kalsam mesela bir tekne hamuru yoğururum. Ama bir şey, içine bir şey katmayacağız. Kat, bir şey hani süttü, yumurtaydı, yağıydı öyle şey katmayacağız. En az yirmi yirmi beş ekmek ederim canlar. Ondan sonra yiyeceğim kadarını koyarım, yemeyeceğim kadarını buzdolabına koyarım. Bir hafta on günde yerim. Yani o dayanıklı olur böyle. İçine malzeme kattığımız zaman o ekmek değilden değil çöreğe geçiyor. O da dayanıksız olur. Günübirlik yiyeceksin. İki gün yiyeceksin ya da onu. Bakın arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Lastik gibi bir hamur yoğurdum. Az ama çok değil. Çok olsa on ekmek çıkar. Fazla değil. <laughs> Evet dostlar, geldik. Hamurumuz e, mayasını alana kadar, mayalanana kadar buzdolabımızı geçen hafta fişini çekiverdiydim arkadaşlar. İki tane buzdolabı, çok elektrik faturası geliyor diye. Burasında buz doluydu. Hepsini boşalttım ama o, o zaman do, e, buzluk buzdu, silemedim. Şimdi sileceğim. Neyle sileceğim onu düşünüyorum canlar. Nasıl da başına çıkacağım onu da düşünüyorum. Da kendi kendime de isyan ediyorum. Aşağıya gel, aşağıda temizlik iş. Köye gel, köyde temizlik iş. İnanır mısınız arkadaşlar, bıkkınlık veriyor bana. Şimdi güzel bir su yapalım önce. Başlayayım buzdolabımı temizlemeye. Evet arkadaşlar. Şöyle e, Gürdal'ın yağ çözücü var. Üst tarafa doğru zaten e, çalıştırmayacağım. Çalıştıracaktım ama çalıştırmayacağım. Çünkü yukarıda difrizim var, derin dondurucum var. Burayı biraz lekelerini çıkarıp havalandıracağım. Şöyle bugün hiçbir şey koymayacağım içine. Akşama kadar havalandıracağım. Çıkmayacak çünkü. Yoracak beni. Şöyle önce buna şey yapayım. Sonra hafif bir çamaşır suyuyla, bulaşık ve deterjanıyla Çünkü bir tek buzdolabı temizliği değil arkadaşlar. Mutlaka arkadaşlar bu buzluğun içinin aleti. Bakın şurasında leke var. Şimdi o lekeye e, gürdal suyu döktüm. Çıkmazsa çamaşır suyuna. Şimdi size şunu göstereceğim arkadaşlar. Elime aldım bir tornavidayı. Şurada bu kenarda. Bu kenarda bir tane e, vida var. Ortada bir vida var. Şu kenarda bir vida var. Ama onun altındaki o kapıyı kaldırdığımda arkadaşlar içindeki e, pisliğe bakın. E, buzdolabınızın buzluğu boşaldığı anda bunu mutlaka temizleyin. Hani biz diyoruz ya pis koku geliyor. Nereden geliyor? Bunu her kimse söküp de takamaz. Ama ben e, bu tornavidayla söktüm. Şimdi önce buraları temizleyeyim. Onu öyle yerleştireceğim arkadaşlar. Yerleştirirken de bak nasıl yerleştiriyorum gösteririm size. Şimdi bakın arkadaşlar. Altını sildim, buranın altını. Komple aldım. Şimdi bunu yerleştiriyorum. Bu buzluk tarafı arkadaşlar. Şöyle elimle dokunuyorum. Bir elimle de telefon tutuyorum. Şimdi bak bir burada vida var. Bir burada vida var. Bir de burada vida var arkadaşlar. Telefondan tutarken vidalarımı şey yapamayacağım. Bir vidalayayım ben onu. Tekrar gösteririm size. Evet arkadaşlar. Buzluk bölümüne bakın. Tertemiz oldu mis gibi. Koku muku kalmadı arkadaşlar. Bunu mutlaka sökün. Bak bir vida. iki vida. Üç vida. Vidalarını alın arkadaşlar oradan. Bak üzerlerinde böyle küçücük şeyleri var. Onları bak elimle pat pat koyuveriyor. Ben anlarım böyle şeyden. Bakın. Tamam, onu da koydum. Bakın bir tanesi de burayı. Evet koydum bakın arkadaşlar. Vidalarının üstü, vidanın üstü buralar. Burası çok kötüydü biliyorsunuz. Gördünüz yani. Oy, çok yoruldum ama arkadaşlar. Buraları falan da bu bölümlerini komple sildim. Kuruladım. Örtülerini, bu örtüleri serdim arkadaşlar. Çünkü yo- yoğurt falan mayaladığım zaman altı falan hani güzenin üzerinde pişirdiğimde e, siyah olduğu için ben böyle örtü kullanıyorum. Kapaklarını sildim. Buraları böyle havalandıracağım için böyle koyuverdim ayak altına. Ama yerleştirmeyeceğim. İyice havalansın, ondan sonra yerleştireceğim arkadaşlar. Şimdi geçelim ekmeğimize. Sevgili dostlarım, ekmeğimi döktüm. <laughs> Pazıladım yani. <laughs> Biz öyle deriz. Döktük, mayaladık, yaptık. Şimdi ekmeğimi pazıladım. Saati söyleyeyim mi size? Saat gece on iki. Mayası geç geldi bir. Onda e, öyle yapamadım. Bir de bir kalabalık misafirim geldi arkadaşlar. Şöyle Mutfağımın haline bakın. Ben bunları ne zaman yapacağım? Allah bana kolaylık versin. <laughs> Çay, kahve. Bir de öyle bohça, e, kek, mek öyle bir şeyim yoktu. Hazır yufka, e, yaptığım kışlık yufkadan hemen börek yaptım. Makarna yaptım, çorba yaptım. Onları da öyle ağırladım arkadaşlar. Ne yapacak Satay ablanız? Geçecek şimdi buranın temizliğine. Ekmeği, pazılarım da kabaracak. Tekrar ekmek pişirecek. Köy ekmeğini böyle yaparız arkadaşlar. Burada da pişiriyorum.
Burası zaten kendisi şekil veriyor. Kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar kabardıkça ekmek piştikçe makinenin kapağını yukarı atar. Yukarı yukarı atar. Şimdi ekmeğim pişiyor. Üçüncüyü pişiriyorum. Saat bu arada şey e, bir falan, gece bir falan. <laughs> Acele neydi bu saatte ekmek gidiyor. Bir kere böyle alt üst ederim. Bakın arkadaşlar şimdi piştikçe e, kapak yukarı atar. Piştikçe yukarı atar kapağını. Mis mis kabarır. Yine çok yorucu bir gün geçirdim arkadaşlar. İnanın çok yorucu bir gün geçirdim. Kabarmaya bak maşallah. Ne kadar da şekilsiz olsa ekmek burada kendi şeklini alır.
Evet arkadaşlar, az da az da olsa yine mutfağımı böyle derdim, topladım, makineye yığdım. Aygazımı sildim. Şöyle güzel ekmeklerim çok güzel kabardı. Ekmeklerimi de yaptım. Saat oldu bir buçuk, ikiye, ikiye geliyor arkadaşlar gece. <laughs> Yarın e, kalkarım on on birde. Ne önemli değil. Can sağlığı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bir başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.